İyi günler güzel insanlar. Tarihimiz 31 Temmuz 2024 Çarşamba, şu an saatlerimiz 11:30. Şu an doların satış fiyatı 33 TL 14 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 35 TL 92 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 2577 TL 38 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 42 TL 63 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 30 TL 46 kuruş. Platinin satış fiyatı 1037 TL 10 kuruş. Çeyrek altın 4370 TL 62 kuruş. Yarım altın 8741 TL 25 kuruş. Tam altının fiyatı 17.482 TL 49 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 17.807 TL 14 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı NAN. BIST 100'ün fiyatı 10.638,39. BIST Sinai 14.456,10. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 2.201.420 TL. Ethereum'un fiyatı 110.220 TL. Avax'ın fiyatı 872 TL 7 kuruş. Tether'ın fiyatı 33 TL 19 kuruş. USD Coin'in fiyatı 33 TL 8 kuruş. Ripple'ın fiyatı 21 TL 51 kuruş. Cardano'nun fiyatı 13 TL 32 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 80.052 TL. Maker'ın fiyatı 95.707 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 33,2 artışla Daltri 75 TL 50 kuruş 8,37 artışla Erptray 21 TL 51 kuruş 7,77 artışla Umatri 87 TL 58 kuruş 5,91 artışla Tratri 33 TL 10 kuruş 5,22 artışla Zıntri 3 TL 49 kuruş 4,58 artışla SKLTRY 1,75 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Rize 12,51, Isparta 24,68, Gümüşhane 17,93, Ankara 22,89, Samsun 27,27, Mardin 33,85, Şırnak 30,44, Çanakkale 26,62, Tokat 17,56, Zonguldak 24,73, Ardahan 17,39, Yalova 26,52, Ordu 20,49, Karaman 24,69, Antalya 37,27, Denizli 29,36, Sinop 22,8, Karabük 26,26, Diyarbakır 33,99, Kars 20,08, Artvin 18,76, Isparta Perşembe açık 23,88, Cuma açık 26,06, Cumartesi açık 26,21, Bitlis Perşembe açık 24,41, Cuma açık 24,59, Cumartesi açık 24,38, Kahramanmaraş Perşembe açık 19,57, Cuma açık 21,35, Cumartesi açık 22,87, Şanlıurfa Perşembe açık 30,94, Cuma açık 31,38, Cumartesi açık 31,03, Bayburt Perşembe açık 16,72, Cuma açık 18,99, Cumartesi açık 21,54, Yozgat Perşembe açık 18,94, Cuma açık 19,79, Cumartesi açık 23,75, Diyarbakır Perşembe açık 31,59, Cuma açık 33,31, Cumartesi açık 33,47, Osmaniye Perşembe açık 30,16, Cuma açık 29,97, Cumartesi az bulutlu 28,96, Çanakkale Perşembe açık 23,09, Cuma açık 22,21, Cumartesi açık 24,61, Bilecik Perşembe az bulutlu 18,43, Cuma açık 21,98, Cumartesi açık 23,83, Tekirdağ Perşembe açık 24,11, Cuma açık 24,32, Cumartesi açık 24,5, Kars Perşembe açık 17,66, Cuma açık 18,67, Cumartesi açık 20,0, Bursa Perşembe açık 23,52, Cuma açık 25,55, Cumartesi açık 25,78, Konya Perşembe açık 21,03, Cuma açık 23,36, Cumartesi açık 26,02, Ardahan Perşembe parçalı az bulutlu 15,3, Cuma parçalı bulutlu 16,89, Cumartesi az bulutlu 19,72, Antalya Perşembe açık 32,19, Cuma açık 30,68, Cumartesi açık 28,79, Adıyaman Perşembe açık 31,36, Cuma açık 32,78, Cumartesi açık 33,42, Aksaray Perşembe açık 24,27, Cuma açık 26,12, Cumartesi açık 28,54, Bingöl Perşembe açık 26,48. Cuma açık 28,66. Cumartesi açık 29,69. Elazığ Perşembe açık 22,83. Cuma açık 25,14. Cumartesi açık 26,75. Karabük Perşembe açık 22,15. Cuma açık 25,01. Cumartesi açık 26,63. Dünya saatlerine baktığımızda, Amerika, Blanch Sablon 31 Temmuz 2024 4:41. Antarktika, Troll 31 Temmuz 2024 10:41. Amerika, Santarem 31 Temmuz 2024 5:41. Europe, Riga 31 Temmuz 2024 11:41. Asya, Yerevan 31 Temmuz 2024 12:41. Pasifik, Wake 31 Temmuz 2024 20:41. Europe, Bratislava 31 Temmuz 2024 10:41. Amerika, Maceió 31 Temmuz 2024 5:41. Europe, Stockholm 31 Temmuz 2024 10:41. US, Pasifik 31 Temmuz 2024 1:41. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 44.97, motorin 43.47, gaz 36.51. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu bugün endişe duyduğunuz konular gündeme gelebilir. Ortaklı konularda kendinizi gergin hissedebilirsiniz. Gün içinde finansal konularla ilgili yenilenme içine girebilirsiniz. Sorumlu olduğunuz konuları ilerletmek için mücadele verebilirsiniz. Ticari konularda değişkenler sizi biraz yorabilir. İlerletmek istediğiniz konularda sıkıntılar olabilir. Akrep günlük burç yorumu ortak maddi konularda güven unsuru ve egoların kendini daha çok göstereceği bir günde olabilirsiniz. Duygularınızı kontrol etmeniz ve sakin davranmanız gerekiyor. Ani strese, gerginliklere dikkat etmelisiniz. Aslan günlük burç yorumu sosyal yönden hareketli gündeminiz bugün de sürüyor. Arkadaşlarınızla daha yakın olabilir. Duygularınızı paylaşabilirsiniz ancak iletişimde tez canlı olmaktan ve egolardan kaynaklanabilecek problemlere dikkat etmelisiniz. Balık burcu ailevi konularda güçlü kalmanız gerekebilir. Kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Ev hayatınızdaki değişkenlerden duygusal olarak etkilenebilirsiniz. Geçmişe ait konularla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Güven arayışı içinde olabilirsiniz. Gün içinde tepkilerinizi kontrol etmeye çalışmalısınız. Belirsiz koşullar keyfinizi kaçırabilir. Başak Burcu iş hayatınızda sorumlu olduğunuz işlerde ilerleme sağlayabilirsiniz. İşlerinizi sağlamlaştırmak isteyebilirsiniz. Üstlerinizle iletişiminize dikkat etmenizde fayda var. İş yerinde göz önünde olmak isteyebilirsiniz. Çalışma arkadaşlarınızla ilişkiniz önem kazanabilir. Yaşanan değişikliklerde farklı konular gündeme gelebilir. Başak günlük burç yorumu duygularınızı göstermekten kaçınmayacağınız bir gün olabilir ancak ani Çıkışlar yapabilirsiniz ve yanlış anlamalara karşı da dikkatli olmalısınız. Becerikliliğiniz sayesinde pek çok işi hızla halledebileceğiniz bir gün olabilir. Boğa günlük burç yorumu iş ve para konularında hareketli bir gün sizi bekliyor. Sahip olduklarınızı, imkanlarınızı, kaynaklarınızı değerlendirmek için çaba gösterebilirsiniz. Ancak gereken konsantrasyonu sergilemek disiplin istiyor. Kova günlük burç yorumu aşkın, sevginin hükmettiği bir gün olabilir. İstek ve beklentileriniz bugün çok daha ön planda olurken, kalbinizin sesini daha çok dinleyebilirsiniz. Yeteneklerinizi, yaratıcılığınızı, özgün yönlerinizi ortaya koyabileceğiniz bir gündesiniz. Oğlak günlük burç yorumu bugün ilgilenmeniz ve uğraşmanız gereken detaylar. Ufak tefek işler oldukça hareketli bir gün geçirmenize sebep olabilir. Gündelik temponuzu yönetirken organize, düzenli olabilirsiniz ancak epeyce çaba sarf etmeyi göze almanız gerek. Yay günlük burç yorumu ikili ilişkiler açısından hareketli bir gün size bekliyor. Karşınızdaki kişiyi anlamak için daha çok çaba sarf etmeniz gerekebilir. Aynı anda pek çok işin üstesinden gelebilecek enerjiniz olabilir. Yengeç günlük burç yorumu çevrenizde bolca aksiyon varken siz biraz daha arka ve geri planda durmayı tercih edebilirsiniz. Ancak dalgınlığa, unutkanlığa, gözden kaçabilecek detaylara her zamankinden daha fazla dikkat etmeniz gerekebilir. Sağlığınızı da ihmal etmeyin. İkizler Burcu bugün duygusal yönden güçlü olmanız gereken bir gündesiniz. Sorumluluklarınız artabilir. Kişisel konularda dalgalanmalar yaşayabilirsiniz. Karar almakta güçlük çekebilirsiniz. İlişkilerinizdeki konular sizi meşgul edebilir. Farklı fikirler konuşulmaya başlanabilir. İşlerinizde kendinizi daha iyi ifade etmek isteyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.